Değerli izleyenler, komplo teorisi sözü ilk olarak 1800'lerin sonunda İngilizce bir kelime olarak gazetelere taşınmıştır. Ama komplo teorisi terimi 1950'lerde filozof Sir Karl Popper tarafından ilk kez popüler hale getirilmiştir. Özellikle bu ezoterik yapılar için küresel çapta ilk olarak 1960'ların sonunda Kennedy suikastı sonrası bağımsız kişilerin araştırmaları ve söylemleri artınca, yani bu araştırmacıların söylemlerinin üzerini örtmek için ve insanların sorgulamasının önüne geçmek için CIA tarafından kullanılmıştır. Ama zamanla bu tarz olayları araştıran insanların sayısı artınca ve bu insanlar halktan ciddi destek bulmaya başlayınca yine CIA asıl konuları manipüle etmek için bazı insanları öne sürüp sahte belgeler, sahte görüntülerle destekleyip farklı konularda yeni teoriler üretmiş ve Hollywood ile birlikte bunları desteklemiştir. Çok önemli olmayan ve abartılı olan birçok konuyu asıl olan önemli konularla yan yana getirmiş ve bu konuların ciddiyetini bozmuştur. Bu yol ile komplo teorileri kötü bir üne sahip olmuştur. Bir teoriye komplo teorisi demek onun yanlış olduğunu ve ona inanan veya onu araştırmak isteyenlerin, yani komplo teorisyenlerinin mantıksız olduğunu ima etmişlerdir. Bu özellikle psikologlar tarafından o yıllarda dile getirilmeye başlanmıştır. Ana medyaya göre komplo teorileri yalnızca yanlış ve mantıksızlığın ürünü değil, özellikle zararlı olduğunu yaygın olarak kabul eder. Bu nedenle sosyal bilimcilerin, psikologların ve hatta filozofların müdahalesiyle çözülebilecek veya en azından hafifletilebilecek yaygın bir sorun olarak düşünülür. Özellikle de komplo teorilerinden rutin olarak kamu güvenliğine yönelik bir tehdit olduğu aynı ana medya ve taraftarlarınca dile getirilmiştir. Mesela Illuminati kartları denilen kartlar bile CIA'nin süzgecinden geçtikten sonra piyasaya sürülmüştür. Bu olay öncelikle 1 Mart 1990'da bu oyun kartlarını yapan kişi Steve Jackson'ın ofisinin CIA tarafından basılmasıyla başlamıştır. Kısacası bu kart oyunları 3 yıllık bir mahkeme sürecinin ardından piyasaya 1994'te sürüldü. Oyunlarda dikkat çeken daha çok abartılı olan görsellerdi ve aralarında sadece abartılı olmayan birkaç tanesi uygulandı ve uygulanmaya devam edilecekti. En önemlisi de tabii ki İkiz Kule saldırısı ve pandemi görseliydi. Bu olaylar zaten birçok farklı görselde, filmde bize gösterildi. Ama insanlar şifrelemenin nasıl olduğunu bilmediği için bu konularla ilgilenen insanlar tam tarihi bu olaylar öncesi ifşa edemediler.
Bazı olayların bazı görsellerde şifrelenmesi sonucunda aynı şifrelemeyi yine yapacaklarını insanların düşünmesini sağladılar. Mesela UFO fenomeni, insanlığı bekleyen büyük felaketler ve benzeri gibi konuları daha öne alarak asıl olan küresel ekonomi, popüler kültür, cinsiyetsizlik, bölgesel savaşlar, yeni virüsler, kontrolsüz nükleer silahlanma, adaletsiz gelir dağılımı, gıda ve ilaç sektörü gibi bizi her yönüyle ele geçirmeye çalışan asıl konuların üstünü örtmeye çalışmış ve insanların abartı teorilere odaklanmasını sağlamak için yöntemler geliştirmiştir. Bu konuda bir başka yapım The Simpsons'larda ön plandadır. Zaten bu animasyon serisini kurgulayan isim Matt Groening bir özgür masondur. Yani bu okült kişiler sizlere olacakları şifrelenmiş bir şekilde gösterse bile asıl ön plana abartılı teorileri yerleştirirler ve gerçekte yapmak istedikleri olayı görmemenizi sağlarlar. Şu var ki İkiz Kule saldırısı ve Covid-19 pandemisi yaşandıktan sonra bu olayların farkında olan ve ana akım medya ile kendilerine anlatılanlara inanmayan milyonlarca insan ortaya çıktı. O yüzden özellikle bazı kişilerin bu karanlık yapılar tarafından yapılmasını beklediği büyük felaketler ise belki de milyonlarca insanın inanmayacağı tam bir sahte bayrak algısı olacaktır. O zaman soru şu: İkiz Kule saldırıları veya Covid pandemisinde bile milyonlarca insan bu tuzağa düşmediyse, olabilecek büyük bir sahte bayrak felaketinde insanları nasıl kandıracaklar? Değerli izleyenler, bu adamları gözünüzde çok büyütmeyin. Evet, sermayeyi, teknolojiyi, hatta birçok devleti kontrol eden de onlar. Ama şu çağda bile insanların gözlerine bakarak bu denli büyük algılar yapamazlar. Sadece şu yaşanmış iki büyük olayda bile iplikleri pazara çıkmış, yapmayı planladıkları daha büyük senaryolarda tamamen rezil kepaze olurlar. Ve sonuçta insanların çoğunun desteğini alamazlar. Sonunda da kaçacak delik ararlar. Covid-19 sonrası bile Bill Gates gibiler halkın içine girmekten çekiniyor. Neden? Yani şu dünyada paradan daha güçlü bir şey varsa o da farkında olan ve mücadele eden halklardır. Değerli izleyenler, bu tarz abartı teoriler ile manipüleye dahil olup ayrıntılar içinde boğulmayın. Ve onların size sunduğu imaj olan sorumlu bir komplo teorisyeni olmayın. Tabii ki olayları araştırın, sorgulayın, eleştirin ve eleştiriye açık olun. Mesela biz bütün eleştirilere açığız. Birçok zaman belgeler sunarak bizi eleştirenlere karşı fikir alışverişi yapıyoruz. Ama tabii ki bize hakaret edenlerle asla yapmıyoruz. Çünkü bu tarz kişilerin amacı kendi doğrusundan farklı bir görüş gördüğünde bizleri sen kriptosun, sen küreselcisin, sen birilerinin uşağısın diye hemen dışlamasıdır. Ve bunu küfürlerle dile getirmesidir. Halbuki sisteme ne kadar karşı olduğumuzu ve bağımsız kişiler olduğumuzu gelir beklemeden, kitap satmadan kendi çapımızda nasıl mücadele ettiğimizi sizler görüyorsunuz.
Ben Yeni Zelanda'da yaşıyorum. Yaklaşık 20 senedir bu konularla ilgileniyorum. Bizzat bazı araştırmaları bağlanmakta çekindiğim Dark Web'de yapıyorum. Ama adam çıkmış bizi tanımadan, yıllardır bu araştırmaları nasıl yaptığımızı bilmeden ve en basitinden şu belgeseli bile izlemeden sizlerin daha çok ekmek yemesi lazım diyor. <laughs> Bu tarz hakaretleri yapanlar bu belgeselde katkısı geçen Gelenler belgeselinin yapımcısı Noriega'nın eski belgesellerini de kendi sosyal medyalarında paylaşıyor. Bu ne tezattır? Bu sadece ayrıntılar içerisinde boğulmaktır. Bakın dostlar, bu belgesel serisinde bize en çok hakaret edenler kimler? 1. İslam düşmanları, satanistler, ateistler ve diğer din mensupları. 2. Toptan hadis inkarcıları. 3. LGBT savunucuları. 4. Her teoriyi bilim diye savunan eğitim sistemi köleleri. 5. Her şeyde komplo teorisi arayan, her algıya inanan sözde araştırmacılar, yani komplo teorisyenleri. 6. Kendileri dışında herkese kafir diyen, birçok şeyi günah diye dile getiren Selefi takımı. 7. Bazı tarikat ve cemaat unsurları, özellikle kendi inançları dışındaki söylemleri duydukları için. 8. Sağ veya soldan bazı siyasi parti destekçileri. 9. Uzaylılara tapan ve bazı yeni çağ akımları içerisinde yer alan kişiler. 10. Seriyi tam izlemeden bir iki bölümü izleyip edepsiz yorum yapan ukala, kendini beğenmiş aciz tipler. Bizler görüşlerimizi beyan ederken belgesiz ortaya konuşmuyoruz. Birilerine yaranacağız diye o kişilerin veya kurumların adamı da olmayız. Biz sadece sistemin karşısında yer alan, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen taraftayız. Farklı görüşlere saygılıyız. Onların bize olan eleştirilerine de saygılıyız. Ama hakaretlerine asla taviz vermeyiz. Sistemin bize dayattığı görüşleri ne benimseriz ne de içerisinde oluruz. Ve asla sistem bizi kandırıyor, her şey yalan deyip olayları kendi fantezi dünyamıza göre de kurgulamayız. Şunu unutmayın ki sistemde bize öğretilen her şey yalan değildir. Yalan olsa bugün bilimi, ekonomiyi, sanatı, teknolojiyi yönlendiren bu karanlık şeytani akıl olmazdı. Karşı çıktığımız bu yapıyı basite almayın ama onları da yenilmez gibi görmeyin. Unutmayın ki yalan olan şeyler bizlerin araştırsa dahi ulaşamayacağı, gerçek bilimle ve deneyle cevap bulamayacağımız, bize illüzyon ile sunulmuş teorilerdir. Değerli izleyenler, birçok kişi bize soruyor. Yeni dünya düzeni öncesi kontrollü kaos nasıl olacak? Yani küresel çapta dünyayı yok etmeden, insanların çoğunu öldürmeden nasıl bir korku ortamı oluşturmalılar ki kendi ajandaları için bunu kullanabilsinler?
20. bölümde bu konuya detaylıca değineceğiz. Ama şöyle kısaca ben de açıklayayım. Her yeni bir düzen öncesi muhakkak bir kargaşa dönemi olur. Bu kaos olaylarının zirveye ulaşması sonrasında bölgesel ya da uluslararası yapılar aracılığıyla yeni bir düzen dizayn edilir. Bu tek tek ülkeler için veya tam olarak bütün dünya için de aynıdır. O yüzden önümüzdeki 7 yıl boyunca sancılı bir dönem olacağını düşünüyoruz. Bunu biz ve bizim gibi düşünenler demiyor. Bu söylemleri bizzat bu sistemin içerisinde yer alan bu karanlık yapıların adamları ve elebaşları söylüyor. Dünyada en fazla komplo teorisi Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkmaktadır. Videonun başında dediğim gibi birçok komplo teorisi insanları manipüle etmek ve asıl olabilecek olayların üstünü örtmek için özellikle CIA tarafından üretilir. Bu komplo teorileri özellikle medya yoluyla ve etki ajanları tarafından servis edilir. Servis edilen yüzlerce teoriden bir ya da birkaçı gerçekten ezoterik planlar için uygulanır. Mesela olma olasılığını yüksek gördüğüm bir teoriyi sizlere yorumlayayım. Tabii ki bunu açıklamadan önce şunu söyleyeyim. Bu sadece benim yorumladığım bir teoridir. Normalde bu tarz gerçek kanıtlara dayanmayan teoriler bizim ilgi alanımız değil. Ama bizlere çok soru soruluyor bu konu hakkında ve bazı görselleri yorumlamamız isteniyor. O yüzden bir teori üzerinde sizlere yorum yapacağım. Tabii ki tam tarih vermeden. Onu bizler bilemeyiz. Ama önümüzdeki yıllarda olabilecek bir kaos teorisini sizlere yorumlayacağım. Dediğim gibi bu sadece bir yorum. Her neyse, başlayalım. Daha önce 20 doların katlanıp üçgen haline getirilmesi sonucunda ortaya çıkan görselde İkizkule saldırılarının resmedildiği iddia edilmişti. Son yıllarda ise 2008 ekonomik krizi sonrası basılmış yeni 100 dolarlık banknotların katlanıp üçgen haline getirilmesiyle ortaya çıkan görsel sonucunda 20 dolardakine benzer bir iddia ortaya atılmıştır. İddiaya göre batıda bulunan bir kıyı şehrine nükleer saldırı resmedilmiştir. Bu şehirler New York veya Londra olabilir. Çünkü bu şehirler öne çıkanlar arasındadır. Ve bu iddiaya göre o şehrin kıyı kesimine yakın bir mesafede, yani deniz veya okyanusta nükleer füze düşeceği resmedilmiş ya da deniz altında bir nükleer patlama olacağı resmedilmiş ve saldırı sonucunda dev tsunami dalgalarının şehri vuracağı ortaya atılmıştır. Bu şeytani yapıların yeni dünya düzeni ve büyük sıfırlama öncesi yapmak istedikleri ortadadır. Ve 2020 ile bu kontrollü kaos dönemi başlamıştır.
Bu kaos döneminde korkuyu zirveye çıkarmak için yapacakları arasında bana en mantıklı gelen bu tarz radyoaktif serpinti yapmayan hidrojen bombası saldırısıdır. Bilim kurgu filmlerinde bize gösterilen zombi salgını, uzaylı saldırısı ve benzeri gibi fantaziler değildir. Tam olarak radyasyon etkisi olmayan ve suda patlatılan binlerce insanın ölümüne sebep olabilecek, ayrıca insanlar ve medya organlarınca çekilmiş yüzlerce kamera ile kayda alınmış ve medya yoluyla abartılarak küresel çapta büyük bir paniğe sebep olacak bir olay. Kısmen İkiz Kule saldırıları gibi düşünebilirsiniz. Yalnız çok daha etkisi güçlü ve dünyada büyük bir sistem değişikliğine sebep olabilecek bir olay. Özellikle Rusya'nın 1961'de Novaya Zemlya adası yakınlarında insansız bölgede denediği dünyanın en büyük 58 megatonluk termonükleer yani hidrojen bombası veya benzeri hidrojen bombaları iddia edilen bu şeytani plan için en uygun silahtır. Bu görüntü 20 Ağustos 2020'de Rusya Devlet Nükleer Enerji Kuruluşu Rosatom tarafından paylaşıldı. Yerden 4000 metre yükseklikte patlatılan bu nükleer patlamanın ardından ortaya çıkan bulutun 60.000 metreye kadar yükseldiği ve 1000 kilometre uzakta bulunan Norveç ve Finlandiya gibi ülkelerdeki evlerin camlarının kırıldığı polis tarafından raporlanmıştır. Bu bomba yerden 15.200 metre yüksekte uçabilen Tu-95V uçağı tarafından bırakılmış ve aynı uçaktaki kameralar tarafından kayda alınmıştır. 120 kilometre uzakta çekim yapan uçak patlamanın etkisiyle büyük bir sarsıntı yaşamış ve düşme tehlikesi atlatmıştır. Üstelik her konuda güvenlik düşünülmesine rağmen. Tabii ki benim bu anlattığım bir iddiadır. Ama dünyada olan binlerce nükleer bombanın bir ya da birkaçının bu tarz kaos dönemlerinde patlamasının ihtimali de her zaman vardır. Bizlerin yapacağı abartıya kaçmadan derin araştırma ve analizler yaparak bu tarz olayları insanlara mantık çerçevesinde anlatmaktır. Yüce Allah şeytanın bu temsilcilerinin fitnelerinden bizleri korusun inşallah. Son olarak bazı izleyenler PET GOAT 2 videosunu yorumlamamızı istedi. Aslında bu tarz işlerle çok ilgilenmiyoruz. Ama Almanya'da yaşayan bir dostum bunu zamanında yorumlamıştı. O yorum videosunu sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler.
İsmim Ali Muhammed Abdullah. Bu benim PET GOAT videosu üzerine yaptığım yorumum. Ana videonun üretimi Deccal'ın kendisi tarafından göreve verildiğinin kanaatindeyim. Böyle tip videolar şeytanın yoldaşları tarafından ilan ettikleri mesaj ve planların modern ritüelleri sayılıyor. Bu insanlığa ve dine karşı mücadelenin sinsi bir oyunudur. Dolayısıyla bu oyun dinin nuru ile en iyi anlaşılıp yorumlanabilir. Deccal kimdir ve neyi planlıyor? Bu videonun sonunda daha iyi anlayacağız inşallah. Başlayalım. Bu animasyon şu mesajı aktarmakta.
İşimi şeytana adadım ve hepinizi onun namına köleleştireceğim. Sizi büyüleyip sizinle oynayacağım. Hepiniz benim kayıtlı mahkumlarım olup bir köpek gibi bana itaat edene kadar. Ben kötülüğün yönetici eliyim. Tüm şeytani örgüt ve kuruluşların başıyım. Kendimi gizemde tutuyorum. Fitne ve fesadı yayıyorum. Paranın sahibi benim. Böylelikle güç benim elimde. Dünyevi arzularınız ile kalplerinizi kanatıp ruhlarınızı helaka sürüklüyorum. Liderleriniz benim kontrolüm altında. Onları bir kukla gibi oynatıyorum. İstediğim her şeyi yapıyorlar. Kendilerini belki lider sanarsınız. Oysa onlar iki yüzlülerdir. Sürekli korku içinde yaşarlar. Hainlikleri ortaya çıkmasından endişe içindedirler. Kendinizi cahil gösterin sizi maymunlar. Ve mahsumları suçlamaya devam edin. Şeytanın namına, benim emrimin altında ve size ihtiyacım kalmayınca yerinize başkasını getirip ona da gülmesini emreden yine benim. Ve ben de hepinize gülüyorum. Çünkü ben evrenin zirvesindeyim ve böylelikle yeryüzünde sizin tanrınız ve liderinizim. Sizleri kontrol ederek gücümü koruyorum. Savaşları benim lehime planlayıp gerekli olan silahları da ellerinize veriyorum. Seçilmiş askerlerim masonlar ve Illuminatiler. Hepsi bana hizmet ediyor ve siz de bana bilerek ya da bilmeyerek hizmet edeceksiniz. Bunun için zina ve hayasızlığı toplumda yayıyorum. Genç yaşta çocuklarınızın ruhlarını karalıyorum. Toplumda şiddeti destekliyor ve yuvalarınızı yıkıyorum. Bilincinizi etkileyip düşüncelerinizi engelliyorum. Kaos, acı ve korku saçıp duygu ve umutlarınızla oynuyorum. Kontrolüm altında olan Birleşik Devletleri ile tüm insanlığın üzerine soğuk ve üzüntülü bir zaman getireceğiz. Nihayet son bir planla hedefimize ulaşmak gayesiyle. Hakkı savunanları bağladık. Ya insanlar bizim yeni dünya düzenimize girecek ya da korktukları ölüm onların tek çıkış yolu olacaktır. İnançlarındaki umutlarını yitirecekler. Böylece dinin meyvesi ayağımızın altına düşecek. Tıpkı ayaklarımızın altındaki para gibi. Ve o meyveyi böleceğiz ve ondan iblisin düzenini yetiştireceğiz. Bir çiçek gibi açacak ama o çiçek şeytanın çiçeği olacak. Bundan haberdar olanlar korkacak ve susacaklar. Çünkü onlar hedefimiz için bir vesile olduklarını biliyorlardı. Dinlerine, ülkelerine ve insanlarına ihanet ettiler ve soğuk çağın oluşmasına katkı sağladılar. Adem ve Havva'yı sembolize eden iki büyük kulenin yıkılışı ile son büyük planımız başladı. Patlatarak bu kuleleri kendimiz yıktık. Tıpkı barış ve huzuru yok ettiğimiz gibi. Artık zaman geldi.
İnsanlar üzerindeki büyük hilemiz başladı. Teknemizin üzerinde sahte bir peygamber getireceğiz. İslam'ın sahte liderlerini getirdiğimiz gibi kulelerin yıkılışından onları sorumlu tutmuştuk. Bu yalanla Müslüman ülkelerin doğal kaynaklarını da sömürmüştük. Bunların hepsini özgürlük adına gerçekleştirdik. Ve özgürlük adına herkesin özgürlüğünü kıracağız ve karanlığa mahkum edeceğiz. Her çocuk doğmadan önce benim kontrolümde olacak. Ve onu son planımız için hazırlayacağız. Sahte Mesih'in gelişine. İsa'ya benzer şekilde onu sevimli ve adaletli göstereceğiz. Evet, din ile en çirkin son yalanımı gerçekleştireceğim. Medya ile İsa'nın geldiğini tüm dünyaya ilan edeceğim. Uyuşturduğum insanlar bana inanacak. Çünkü onlar kontrolümün altında. Sebep olduğumuz finansal krizler ve yanlış röportajlara rağmen bana güvenecekler. İslam bizim hilemizin bir kurbanı olacak. İslam'a büyük bir saldırı gerçekleştireceğiz. Müslümanların üzüntüsü korkunç planımız için iyi bir haber sayılacak. Böylece atomik bir suikast yapacağız. Ve bunu Müslümanların ellerine atacağız. Tüm dünya bu korkunç intikam eylemini Müslümanların gerçekleştirdiğine inanacak. Böylece en büyük düşmanımız olan İslam'ı çok kötü yaralayacağız. Fakir ülkelerin çocuklarını hem askerlerimiz olarak hem de cinsel arzularımız için kullanacağız. Bizim meyvemizin zehiri işçi toplumunu darp edecek ve dünya çapında bir açlığa neden olacak. Bize karşı olan her türlü cesur ve onurlu isyanı ezeceğiz. Çünkü bütün ordular bizim elimizin altında olacak. Ve ölüm tüm özgürlük savaşçıların umudunu mahvedecek. Ve sahte Mesih'i yaklaştıracağız. Sahte sevgi ve mucizelerini yücelteceğiz. Ve hiç kimse onun gerçek niyetini anlayamayacak. Manipülasyonlarımın sayesinde insanları acayip kandıracağım. İsa'nın zamansal boyutlarını aşıp geri döndüğünü ilan edeceğim. Evet, bu yalan insanların bilincine üflenecek. Ve insanların inançlarına girecek. Bizim gemimizin üzerinde. Ona inanan herkesin yıkılan bilincine. Şeytani dinler dans edecek ve sevinecekler. Bizden etkilenen Hristiyanlar teknemize atlayacak. Sahte Mesih'in yanan ayaklarının dibine. Onlar da gerçek niyetini anlayamayacaklar. Ve Hristiyanlığın, o yaşlı fahişenin fuhuşunu ortaya çıkaracağız. Zamanında onun hükmünü kırıp hapsetmiştik. Sayılı günleri artık bitti. Ve şimdi onun hayızlığını tamamen temizleyip yok edeceğiz. Ve insanın içini de parçalayacağız. Onun özü yıkılacak. Şeytani dinlerin zevkine yarattığımız kapitalizmi de darmaduman edeceğiz. Artık ona ihtiyacımız kalmadı.
Manipülasyon aletlerimizi de geri çekeceğiz. Çünkü hepsi planımız için bir aracıydı. İnsanlar bundan sonra bizim dinimizi takip edecek. Dünya nüfusun çoğunu öldüreceğiz. Gözleri kör ve elleri bağlanmış vaziyette İslam da artık bizim için bir tehlike sayılmayacak. Bundan sonra kimse bizi durduramaz. Ve şeytanın tüm dinleri son danslarını oynayacak. Su tanrısından ateş tanrısına kadar yurdu olacak cehennem ateşinin yanı başında oynayacaklar. Müşrikler dansın tadını çıkaracak. Çünkü şeytan amacına ulaştı. Ve oyun bitti. Sahte Mesih planımızı tamamlayacak. Sonunda gözlerini açacağız ve onun gerçek yüzünü göstereceğiz. Bakışları cehennemi yansıtacak. Çünkü benim rehberliğimde insanlığı kaosa itti. Bütün dinleri yıktı ve yeni bir düzen yarattı. Benim düzenimi. Çünkü ben peygamberlerinizin sizleri benden uyardığı kişiyim. Sizin en büyük imtihanlarınızın biriyim. Ben Deccal'ım. Dünyadaki şeytanın eli.